Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet. dokuz yaşındayım. Bugün sizlerle beraber kemik kırma oyununun üçüncü bölümü geliyor. Bayağı uzun bir seri oldu. Ben video dışında bayağı kastım. Şu kasmayı görüyor musunuz? Şu parayı gördünüz değil mi? Zenginim arkadaşlar. Lan bana geldi. Bakın arkadaşlar, elli k daha kasarsam Ee, birlikte altıncı dünyaya geçeceğiz. Ve bunu sizlerle birlikte yapmak istedim. O yüzden kaydı açtım, hemen atlayalım. Bayağı arkadaşlar bu arada ben taktiklerini buldum oyunun. Lan ses açıkmış. Tamam. Şimdi oldu. Ay. Arkadaşlar bayağı bakın böyle atlayınca bakın çimene girer. Ya bayağı ağır hasar görüyorsunuz. Böyle bakın böyle mesela falan. Böyle bakın çok ağır hasar gördünüz. Okullarınız bu arada nasıl geçiyor? Yine bu soruyu sormak istedim. Hafta sonunuz iyi geçiyordur inşallah. Şu an daha yeni başladı hafta sonu. Neyse arkadaşlar, yarın da kemik kırma oyununun dördüncü bölümü gelebilir. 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 Ama yani büyük ihtimalle yüzde yetmiş ihtimalle gelir. yüzde on beş ihtimalle gelemez. yüzde on beş ihtimalle benim işim çıkabilir. O yüzden atamayabilirim. Haberiniz olsun. Bugün bu arada ben futbol kursuna gittim. İlk kez değil. İlk kez değil. Yani bayağı Ağustos'un başından beri gidiyorum. Ama haftada sadece iki dersti. Okullar açıldığında artık haftada tek ders oluyor bizim için. Oy bayağı iyi. Hasar gördük. Lan ne oluyor? Neyse. İşte arkadaşlar biz de bayağı hoca yaptırdı falan. Maç yaptırdı. Penaltı yaptırdı. Penaltı atamadım, çok sinirlendim. Neyse. İşte hayat bazen böyledir. Futbolda hayat Ronaldo bile kaçırıyorsa ben üzülmeyeyim bence. Çünkü üzülmeme gerek yok. Ronaldo, Messi bile kaçırıyorsa ben kendimi suçlamama gerek yok. Penaltı kaçırdığımda. Arkadaşlar bu arada yedi seviyeydik. on seviye oldum. Bayağı kastım. Lan! Arkadaşlar. Ve yeni yeni haritamız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Artık nereden atlıyoruz? Ne oluyor? Arkadaşlar kardan atlıyoruz. Oy! Çok iyiymiş. Lan. Lan sadece taş. Arkadaşlar burası sadece taş. Oğlum çok fena. Çok fena kemik gider ha. Ee, oğlum bu ne lan? Kırılır lan, bel kırılır, bel kırılır.
Arkadaşlar. Abi. Burası neresi lan? Oğlum burası hayvan gibi para kastırıyor. Pardon. Hayvan dediğim için. Yani baya... Lan ne oldu tek atlayışta? seksen kemik. Ayım bir şeye mi takıldı? Ne oldu lan? Ne oldu lan az önce? Oğlum bura, bura harika. Çok fazla taş olduğu için bayağı da fazla şey oluyor. Uy bakın. Hayır. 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 Lan tamam tamam. Tamam kırılmadı arkadaşlar. Harbiden ama bu videodan sonra harbiden gidebilir. Lan! Eee bacaklarıma bak. Birleşmişler. Arkadaşlar. Fenerbahçe ve Beşiktaş yenemedi. Beşiktaş bir bir berabere kaldı Kulüp Brugge'la. Fenerbahçe Ronaldo'su. Biraz saçmalamaya baş. Aman neyse. Abi bıktım o yüzden erken bitirebilirim videoyu. Lan şömine üç geldi arkadaşlar. Şömine üç geldi lan. Oha. Biraz sapıttım ama neyse. Bu video olmadı. Öf neyse tamam düzgün düzgün oyna. Aa, ne oluyor? Aa, e, yanlışlıkla kaydı. Ayağım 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 kaydı lan. Ayağım kaydı diyorum. Lütfen bir, bir kemiğim bile kırılmaz. Allah korusun hiç kimsenin kemiği kırılmaz. İnşallah. Ama günde günde bir milyon kişi ölüyor. Biraz <laughs> abarttım. Neyse. Bin kişi ölüyorsa o zaman bir milyon kişi de sakatlanıyordur. Allah'ım benim yaptığım esprilere bak. Neyse. Ne oluyor?
Arkadaşlar diğer videoda altıncı bölümde kalabilirim. Çünkü yedinci bölüm bir bakar mısın? Bir bakmak da istemiyorum. Çünkü yine iş bana kalıyor. Ve ben o kadar yapamam. Net. Hiç kusura bakmayın. Ben bir buçuk, bir nokta otuz beş milyon lira yapamam abi. Oha yani. Onu belki altıncı bölümde gelebilir. Belki yeni yer altıncı bölümde, beşinci bölümde gelemeyebilir. Ben bir hayvanlık yapıp yani bir saldırı yapıp bir yapabilirim. Bir gamer koltuğumu alıp bir hemen orada bir telefonu alır. Bir kasmaya başlasam kendimi durduramam. Öyle bir şey de olabilir. Ama altıncı bölüm gelecek gibi görünüyor ya. İnşallah altıncı bölümü de atabiliriz. Ölmedi. Lan ne oluyor harbiden ama ben konuşurken iyi de para kasıyorum. Hayır. Uff, saplanması çok kötü. Ulan çok kötü lan. Arkadaşlar bir şey fark ettim. dört yüz on dört metre. dört yüz on dört metre nedir? Oğlum dört yüz on dört metre ne? Oha. Met- Lan metre diyor bak. Santimetre dese neyse tamam. Derim de. Lan metre. Oha. Lan dört yüz metreye ne ara indik? Otobüs falan da yok oğlum. Nasıl indik lan? Ne oluyor lan? Biz Konya'ya gidiyoruz dermiş. Gitmiyoruz hiç. Gitse okulum var zaten. Üçüncü sınıfta çok sert değilmiş. Ama sertmiş. Yani çok sert değil ama aman aman zor değil ama zor. Zor. Net söyleyeyim. Çok fazla yazma var ve, ve ben yazmayı sevmiyorum. O sırada kızlar. Ben yazmayı seviyorum. Size ne lan? Bugün zaten çok kızgınım bizim ekibe. Bizim erkeklere çünkü abi bugün bizimkiler karşı üç D'yi, bizim üç C benim şubem C, karşıdaki öğretmenlerimiz arkadaş bizim. Onlar herhalde geliyorlar, fotoğraf falan konuşuyorlar. Mesela falan onlar falan veriyorlar falan filan. Biraz konuşuyorlar. Bu arada çok iyi. Çok iyi bu arada. Çok iyi. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur, durun babam. Durun babam.
Arkadaşlar devam edelim. Babam bir şey gösterdi de. Ama çok komik. Ama nedense biraz komik. Neyse arkadaşlar son atlayışımız olsun. Bundan sonra videoyu bitireyim. Çünkü yoruldum. Video dışında bayağı kastım. Ayaklarım bile ağrıdı. O kadar oynadım ki. Bir yarım saat kırk beş dakika kasmaya delilendim abi. Sizin için. Yani biraz. Sonunda bayağı kastık he. Olsun olsun böyle biraz kastık biraz kastır. Oğlum yukarı çıkarsak ne olur? Dur lan. Videoyu bitiriyorum dedim de. Yukarı çıkarsam ne olur lan? Ne olur? Ne olur? Yukarı çıkamıyormuş. Tamam. Dön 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 dön. Hadi. Görüşürüz. Bye bye.